Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlere eFootball iki bin yirmi altı mobilde pas iptali nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar pas iptali biraz zor gibi gözüküyor. Ee, tabi zamanla alışırsınız ama maç esnasında gerçekten e, yapılması zor bir şey arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim size. Hem dudak uçuklatan pas hem de normalini yapabiliyorsunuz. Neye basacaksınız? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ekranın solundaki joystick var ya, ona iki defa tıklamanız gerekiyor ama inanılmaz hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Pasa bastıktan sonra ekranın solundaki joystick'e iki defa dokunmanız gerekiyor. Çok hızlı olacaksınız ama. Şimdi top oyuncunun ayağına gelmeden önce yapmanız lazım. Yoksa yani o kadar hızlı olamayacağınız için e, pası atıyor. Ama dudak uçuklatan da vaktiniz çok. Hızına yetişebilirsiniz. Ya da barı çok doldurursanız o şekilde de olur. Şimdi bir deneyelim bakalım. Şimdi atıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dudak uçuklatan da kolay. Bak normal çok hızlı ya. O kadar hızlı ki yetişemiyorum. Top oyuncunun ayağına gelmeden önce yapmanız lazım. Yoksa atıyor pası. Bak nor ben bir de gelişmiş modda oynadığım için yani klasik modda oynayanlar daha kolay yapacaklar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dudak uçuklatan da kolay pas iptali. Ama normal pas çok zor. Çok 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 zor. Yani dudak uçuklatan da çok kolay yaparsınız ama normal pasta çok zor. Özellikle benim gibi dokun iktir oynuyorsanız normal pasta yapma ihtimaliniz çok düşük arkadaşlar. Bak şimdi onu yapacağım tekrardan. Bak gördünüz mü? Oyuncunun ayağına gelmeden önce yapabilirsiniz ancak. Başka türlü dudak uçuklatan yapacaksın. Bak bu şekilde. Zamanla da zaten elin alışır. Bu şekilde arkadaşlar pas iptalini yapabilirsiniz. Benden bu kadardı. Umarım yardımcı olmuşumdur, olabilmişimdir. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.